Bora ve tipi gününde bir köyden geçerken korkulu şartlar içerisinde köy odasından biri çıksa, sizi içeriye alsa, üzerinizi kurutsa, ateşin önünde sizi ısıtsa, önünüze bir de kahvaltı getiriverse, Müslümanlar bu zatı ömür boyu nerede görseniz kucaklaşır, alnından öpersiniz. Yahu beni ölümden o gün kurtardınız, sana çok şey borçluyum diye. Ey böyle bir seferlik gördüğümüz bir iyiliğe karşı ömür boyu teşekkürü bir vecibe biliyoruz da doğduktan kabre girinceye kadar ve ötesi belli zaten. Ya Erhamur Rahimin, Rahman sıfatıyla dünyada bütün varlıklara, Rahim sıfatıyla mahşerde inananlara lütfeden ve lütfunun sonu olmayan Mevla'ya karşı teşekküratımızı, şükrümüzü ifade etmek ve arz etmek, secdelere kapanmak borcumuz değil mi? Elbette ki en ciddi borcumuz.